İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok farklı ve güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, yapabileceğim modelin fiyatını sizlerle paylaşacağım. Yakın yaparsanız modelimizin fiyatı 230 olur. Biraz seyrek yaparsanız 200'den yapabilirsiniz. Ben şöyle Cenk marka yazma üzerine yapacağım. İp olarak Leylak marka ip kullanıyorum. 4 renk ipim var. Şöyle. Ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar, her zamanki gibi ipimi uzun takarak güzel bir şekilde gerdirdim. Birbirine dolanmaması için ipimizi gerdirelim. İpimin uzun tarafını şöyle baş parmağımla tutuyorum. İlk zürafaya iğnemi batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttaki ipimi bir iki kere dolayarak şöyle çekiyorum. Bir ileriye batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttakini çift dolayarak bir tane zürafa yaptım. Tekrar bir tane daha. Bu şekilde birkaç tane yapalım. Ondan sonra modelimizi kuracağız. Şöyle 4 tane zürafamı yaptım. Açılma olmasın diye. Bir tane zürafa atlıyorum. İkinciye şöyle iri bir zürafa yaptım. Zürafama batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttakini de tek doluyorum. Bu şekilde ileriye geriye geldim. Şimdi buradan battım. İpim üstte kalıyor. Alttakini tek doluyorum. Şu iki parmağım baş ve işaret parmağımla şuradaki ipimi tutuyorum. İstediğiniz boyutta tutabilirsiniz. Bir tane pırpır oluşturdum. Pırpırımın içine batarak tepeye çıkıyorum. Zürafaya batıp aşağı iniyorum. Bu şekilde bir tane yaprağım oluştu. Aynı şekilde iki tane daha yapalım.
3 tane yaprak yaptım. Şimdi arasına bir 10 tane veya 15 tane zürafa yapalım. Hanımlar, arasındaki zürafaları çoğaltmak size kalan bir şey. Yakın istiyorsanız zürafaları az yapın ama uzak istiyorsanız da çok yapın. Bence 20 tane gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Eğer başkasına yapacaksanız. Ben model yakın olsun, biraz daha gösterişli olsun diye bir de az yaptığım için biraz daha yakın yapacağım. Ama siz 20 tane zürafa yapın. Çünkü model gayet gösterişli bir model. Ben şöyle 14 tane 15 tane yaptım. Bu şekilde. Tekrar aynı şekilde bir zürafa atlıyorum. Biraz iri bir zürafa yaptım. Buraya yine az önce yaptığım gibi 3 tane yaprak yapalım. Birkaç tane daha yapıp gelelim. Modelimizin altı bu şekilde yapılıyor. Hanımlar, modelimin altını bu şekilde yaptım. Şimdi üst modelimize geçelim. Üstü için renkli ipimi taktım. Şöyle buradaki pırpırımın tepesine ipimi sabitliyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle zürafaya batıp en geriye gidelim.
Bir tane pırpır yapıyorum. Bu arada kaydıracağım. Bu şekilde göründüğüne bakmayın. Çok güzel olacak. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Şuraya batıp aşağı indim. Tekrar bir tane pırpır. Pırpırın tepesine basıyorum. Şuraya batıp aşağı indim. Mantığımız aynı. Bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Burada 4 tane bu şekilde yaprağımı yaptım. Şuraya batıyorum. Şimdi bakın şuraya bir tane atlıyorum. Buradaki yaprağıma geçtim. Burada aynı şekilde bir tane zürafa oluşturdum. Zürafama batıyorum. En geriye gittim. Burada yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bir tane pırpır yaptım. Buradaki işlem biraz farklı. Şöyle bakın, geriye döndüm. Şuradaki pırpırıma batıyorum. Burada bir tane zürafa oluşturuyorum. Zürafamı batıp en geriye geldim. Burada 4 tane yaprak yapacağız.
Hanımlar, burada da 4 tane pırpırımı yaptım. Şuraya batarak aşağı iniyorum. Burada 3 tane yaprağımı yapıyorum. Bir taneyi çünkü bitirmiş olduk. Biraz değişik bir model ama gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hanımlar, elimizden bu şekilde düzeltelim. Buradan ipimi koparıyorum. Hanımlar, şimdi bakın şurayı biraz açtım. İpimi şuradaki yuvanın tam içine sabitliyorum. Ortasına gelecek şekilde. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Eğer sarı ipiniz varsa sarıyla çok daha güzel duruyor. Bu biraz görünmüyor. Çünkü ipimiz çok açık bir renk olduğu için görünmüyor. Şöyle buralarına da pırpırlar yapalım. Aynı şekilde yukarıdaki çiçeğimize de şu araya bakın ortadan batıyorum. Şöyle.
Hanımlar, ben de makas yok, kusura bakmayın, kesmekte biraz zorlanıyorum. Modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi bu pırpırlarınız sarı olursa daha daha güzel olacağını düşünüyorum. Ben bir tane daha yapıyorum, yakınlığını görebilmeniz için geliyorum. Hanımlar, modelimi bitirdim. Yakınlığı da bu şekilde. Bence çok yakın oldu yine. Ben 14 tane zürafa bırakmıştım arasına. Siz şuradan şuraya kadar yapabilirsiniz. Yani 30 tane zürafa yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyamız bakın zaten büyük ve gösterişli bir model. O yüzden dilediğiniz kadar mesafe koyabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.